Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Herkes tarafından izlenilen yakışıklı aktörümüz Akın Akınözü'nden muhteşem görüntülerle sizlerleyim. Tekçe Türkiye'de değil başka ülkelerde de merakla izlenilen Akın Akınözü önde gidenler sırasında. Akın Akınözü'nün yepyeni fotolarını, videolarını kanalımda sizlere takdim ediyorum. Dizileriyle başarı kazanan Akın Akınözü sizler için geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.